Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biber uyutmayı anlatacağım. Biber uyutma nedir? Biber uyutma, biberi belli bir koşullarda saklayıp 4-5 sene aynı biberden ürün almak demek. Aynı biberin canlılığını koruması demek. Biberin bir özelliği tropikal bir bitki zaten. O bölgelerde, tropikal bölgelerde 10 yıl, 15 yıl ağaç gibi yaşar biber. Bizim ülkede de biz bunu belli koşullarda muhafaza ederek yaşatacağız. Şimdi amacımız ne? Seneye aynı türü sağlamak, aynı türü devam ettirmek ve de erken ürün almak. Amacımız bu. Şimdi başlayalım. Nasıl oluyor? Dışarıda biberlerimiz, şu an Ekim ayındayız. Ekim'in ortalarındayız. Kasım'da bunlara hazan vuracak. Üzerindeki çiçekleriyle, meyveleriyle birlikte üzülüyoruz tabii. En azından birkaç tanesini bu şekilde kurtaralım. Şimdi her tarafından kürek bel vuralım. Her tarafından. Ki kökler zarar görmesin şeklinde. Yağmur yağdı, yapışıyor. Bir tane de bu taraftan vurayım. Şunu almayacağım bir. Şimdi bunu bu şekilde köküyle birlikte, arkadaşı da geldi. O da dursun. Bir şey olmaz. O da dursun. Bu şekilde aldık. Şuraya getirelim. Budamasını da anlatacağım. Nasıl muhafaza edeceksiniz? Onu da anlatacağım. Şöyle. Şuna da gitsin. Şöyle ki buna bahçe toprağı koyun arkadaşlar. Kesinlikle gübre koymayın. Çünkü bunun dinlenmesi lazım. Adı üstünde biber uyutma. Uyutacağız bunu. O yüzden gübre verirsek biz buna yeniden filizlenecek. İçindeki tüm vitamini kullanacak. Bahara vitamin kalmayacak. Bu şekilde uyutacağız. Budamasını yapıp tabii ki fotosentez sağlayamasın diye budama yapmamız gerekir. Şimdi budamayı nasıl yapıyoruz? Dolma biberimiz olacak seneye bu şekilde. Budamayı göz üzerinden yapıyoruz. Gözün yarım santim üzerinden. Göz şuralardan sürgün verecek. Tıpkı gül videomda anlatmıştım gül budama nasıl olur diye. Tıpkı o gül budamasındaki videomdaki gibi.
Şuradan da olabilir. Gözler üzerinden. Şunu alayım. Şöyle. Şu aradan verecek sürgünleri. Şunu da şöyle alayım. Kendiliğinden gelen. Şimdi bunu nasıl muhafaza edeceğiz? Dışarıda bırakacağız gene Kasım ayının başlarına kadar. Şöyle bir tutunsun dışarıda. Sulamaya devam edeceğiz. Daha sonra içeri alacağız. Ya bir balkon camının önüne ya salon camının önüne, neresi müsaitse ışık alan bir yerde olacak bu. Bu şekilde suyuna da devam ederek, nemini muhafaza ederek toprağa saklayacağız bunu, koruyacağız. Bunun gibi birkaç tane alsanız bahçeden seneye erkenci ürününüz olmuş olur. Size bir örneğini göstereceğim. Şurada gökkuşağı biberlerim var. Şurada. Şunu şöyle yapalım. Şunları ben sanırım 3 sene oldu. Aynı şekilde muhafaza ettim. Kışın içeri alıyorum. Baharda çıkarıyorum. Güzel bir cins, korumak adına bunları bu şekilde muhafaza ettim. Buralardan budanmış görüyorsunuz, şuralardan. Sonra bu sürgünleri verdi işte baharda. Bu şekilde muhafaza ettim. Biber uyutma konum bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.